Evet. İçine biraz da biz pul biber koyuyoruz.
Oh.
Biber salçası da karıştırıyoruz.
Hı hı.
Daha lezzetli oluyor. El yapımı salça olduğu için daha güzel oluyor.
Evet. Hı hı.
Şöyle
Heh.
bu salçayı
Badana yaptırıyorsun. Ekmeğe şu an.
her, her ekmeğin her tarafına şey yapmak lazım.
Oo.
Sermek lazım. Şöyle.
İşte Hatay'ın meşhur bu salçalı ekmeği oldu.
Şu şekilde. Abi şu etin yağını fazla almayacağım.
Değerli dostlar, anneler, babalar, ebeler, dedeler, Arsuzlular. Arsuz'da hiç videom yok. Böyle güzel ciciş bir sahil kenti. Buradan da böyle lezzetler patlıyor. Memleketin her yeri, her yeri laboratuvar ya. İçeride böyle marjinal bir usta. Sem Usta'nın yanına geldik. Böyle tokmak gibi şöyle bak Apoş. Böyle bir dürüm yapıyor. Atom dürüm. Bize atom dürüm yapıp böyle aklımızı alacak. Böyle buradan İskenderun'a doğru mu koşarız? Artı nereye doğru koşturacak? Bakalım. İçeriye geçelim. Şifaların tadına bakalım. Hadi bakayım. Dostlar, Sem Usta'nın mekanına geldik. İçeride bakın böyle gayet mütevazi, ciciş bir mekan hazırlamış. Laboratuvar gibi yalnız Sem.
<laughs> Öyle mi?
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İlaçlar mı hazırlayacaksın bugün bize? Şifa mı hazırlayacaksın?
Aynen. Size güzel bir atom dürüm hazırlayacağım.
Bak kuzuma. Heh. Bir atom dürüm hazırlayacaksın.
Bu bizim
Heh.
çıkardığımız bir şey. Yani falan bir şey değil bu.
Tamam.
Şöyle. İçinde kırmızı biber, sarımsak ve maydanoz olacak.
Kırmızı biber. Biraz Hatay, biraz Adana, biraz Antep, hepsinden karıştırmışsın.
Aynen. Daha çok bizim.
Biraz da Harbiye dürüm gibi sanki.
Aynen.
O da var, değil mi?
Hemen hemen. Ama değil.
Hepsini kendi yılların tecrübesini de katmışsın en son.
Evet. Şöyle gene sebzeyi zırhtan geçireceğiz.
Hı hı. Şimdi bu kebabı her zaman bu şekilde mi yapıyorsun? Yoksa müşterinin böyle müsait olduğu zamanlarda mı? Özel müşterilere mi bu şekilde yapıyorsun?
Yok yok, her an her zaman bulunabilir.
Her isteyene bu şekilde eski usul diyelim buna.
Her zaman da aynı şekilde yapıyoruz, evet. Aynen eski usul.
Çünkü sen de gördüğüm kadarıyla makine de var.
Makineyi, şimdi eti makineden çekiyoruz, evet.
Heh.
Çünkü yetişmez yani.
Eti makinede çekeceksin.
Hani reklam amaçlı eti çekiyorlar falan ama yani yetişmez arkadaş yani.
Heh.
Zırhla ne kadar yetişebilir ki? Bu yoğunlukta, yoğunlukta yetişmez.
Değil mi?
Makine kullanılıyor yani. Ha, sebzeyi zırhtan geçiriyoruz, evet. Ama eti maalesef makineyle çekiyoruz, evet.
Hı hı.
O şekilde.
Aman dikkat et.
Biz Süleyman kadar kullanamıyoruz. <laughs>
Yok yine çok güzel.
Evet abi.
Ee, şimdi sebzelerimiz kıyıldı.
Sebze bitti. Sebze bitti. Şu şekilde.
Evet. Şimdi etimize geldik.
Şimdi sıra ette.
Sen aynı zamanda kasapsın.
Evet.
Ee, dana mı satıyorsun, koyun mu satıyorsun?
Abi genelde biz dana eti kullanıyoruz.
Müşteriler nasıl tercih ediyorlar? Dana eti kullanıyorsun.
Bunun içine kaburga etini kullanacağım.
Heh.
İçine az bir şey kuyruk yağı koyacağım.
He.
Çok değil ama az.
Tamam. Kuyruk yağı ilaç.
Bunun şeyi farklı.
Kuyruk yağı ilaç. Oy kuzum bak. Oo.
Şöyle.
Heh. Yaklaşık kaç gram oluyor Sem Ustam?
Yani yaklaşık
Etiyle, sadece etini konuşacak olursak
dört yüz gram, üç yüz elli gram.
üç yüz elli gram civarında bir et.
Evet, üç yüz elli gram civarı bir et olacak.
Heh. Vallahi kaburga etine bayılırım ben.
Şöyle.
Böyle çünkü kendi yağ içerisinde oluyor. Sen benim kuyruk yağımı ne kadar sevdiğimi biliyorsun herhalde. Azıcık da böyle kuyruk yağı da koydun.
Aynen.
O zaman daha da tatlanacak.
Şöyle.
Heh. Şöyle göstereyim. üç yüz seksen, dört yüz grama tamamlayacağız.
Bunu üç yüz seksen gram yapalım. Aynen.
Tamam. Şimdi sebze de girdiği için beş yüz gram olacak bunun içindeki et.
Tabii ki. Şöyle.
Oy kuzum bak. Heh, şimdi neler ekliyorsun baharat? Az karabiber koydun.
Karabiber. Pul biber.
Pul biber.
Genelde atom olduğu için acılı yapıyoruz biz bunu.
Yap vallahi ben acıyı severim.
Hı hı.
Hı. Böyle krom şişler kullanıyorsun.
Evet, ben krom kullanıyorum.
Demir şişlerden eski şişleri bırakmışsın.
Daha sağlıklı, evet. Daha sağlıklı.
Krom tabii daha sağ ama buna tutturması biraz daha zor diye biliyorum ben.
Aynen. Yok, sıkıntı yok.
Ha. Oo, baksana.
Evet. Etle fazla oynamamak lazım.
Değil mi? Vallahi bu da senin tablon işte.
Evet.
Ellerine sağlık. Şimdi bundan üç şiş çıkıyor. <laughs> Ya şimdi biz bunu nasıl bitireceğiz lan?
Evet.
<laughs> Sen ne yaptın bunu? Ben başta bu kadar tahmin etmedim.
Abi onun atomun da özelliği bu abi.
Tahmin etmedim başta. Atomun özelliği bu.
Aynen. Şu şekilde.
Oo. Vay be. Vallahi helal olsun ustam ya. Bu coğrafyanın bolluğu işte.
Aynen.
Vallahi.
Eti seviyoruz abi.
Bakayım şuna. Tablo ya. Vallahi tablo oldu. Bunu şimdi pişim aşamasına geçiyoruz.
Aynen, geçelim isterseniz.
Hadi bakalım. Hmm. Şimdi yanında böyle biberimiz, soğanımız, domatesimiz olacak. Üç işte böyle. Oy kuzum.
Sen de ben böyle kocaman bir vantilatör vantilatör bir şey görmüyorum böyle.
Var var. Yukarıda var.
Ve o baca için demiyorum. Hani böyle yerlemek için sakin sakin.
Yok yok öyle bir şey yok. Sakin sakin ağır ağır pişecek.
Usul usul böyle kendi ayarında pişecek diyorsun.
Aynen öyle. Evet.
Of. Şimdi şurada senin özel böyle hazırladığın salça mı desem?
Abi bu salça, yağ ve su, evet.
Yağlı, yağlı bir salça.
İçine biraz da biz pul biber koyuyoruz.
Of.
Biber salçası da karıştırıyoruz.
Hı hı.
Daha lezzetli oluyor. El yapımı salça olduğu için daha güzel oluyor.
Evet. Hı hı.
Şöyle
Heh.
bu salçayı
Badana yaptırıyorsun. Ekmeğe şu an.
her, her ekmeğin her tarafına şey yapmak lazım.
Oo.
Sermek lazım. Şöyle.
İşte Hatay'ın meşhur bu salçalı ekmeği oldu.
Şu şekilde. Abi şu etin yağını fazla almayacağım.
Heh.
Bastırmamak daha iyi. Yağı içinde kalmalı.
Hmm, bak bu da püf noktalarından birisi.
Anladın mı? Şöyle.
Yani bu bizim aslında eski Adana kebabında da böyleydi. Çok fazla yağını almazlardı.
Şimdi abi. Şimdi aynen.
Et böyle lokum, lokum gibi olurdu.
Ekmeği şöyle etin üzerine atacağım abi.
Of, o da böyle buharıyla yumuşayacak, sonra çıtırlaşacak.
Etle birlikte aynen. Aynen. Şimdi içine birkaç çeşit daha malzeme koyacağız.
Heh. Oo. Ben burada böyle zararlı bir şey göremedim. Bak her şey, her şey doğal. Eski usul aslında Sem usta.
Evet. Ekmek hem kızarıyor hem ısınıyor.
Nasıl severek yapıyorsun değil mi? Şuna baksana ya, aşk ya.
Evet. Şöyle.
Bir tablacı yaptın.
İçine az bir şey. Limon da sıkacağım.
Of of of.
Şöyle. Ekmeğin içinden buhar çıkmalı.
Ya.
Şunu al buradan. Bak abi. Bak gel abi. Gel. Ekmekten buhar çıkacak abi.
Evet.
Ekmek ısınmalı. Çok iyi ısınmalı. Biberlerimiz pişti. Bunları da içine doğrayacağız.
Allah Allah. Sen usta, biz çok iyi anlaşacağız seninle. Ya zaten videolarımda söylüyorum ben. Adana, Antep, Hatay, İskenderun buralarda lezzetler şaşmaz bak. Artık sona doğru yaklaşıyoruz.
Soğanlarımız da pişti. Bunları da içine koyacağız.
İçine onları da koyacaksın.
Tabii.
Nasıl kapanacak ben onu merak ediyorum şimdi.
Abi birazdan.
Sen de böyle çok suyu seli kaçsın istemezsin herhalde.
Yok.
Böyle içinde suyu hapsoldu zaten onun.
Aynen.
Yani yağını da almadığı için.
Şimdi yerken yağı çok güzel gelecek. Tadı özellikle. Ekmek şu kıvamda olmalı. Çok yanmamalı yani. Kızar, kızartacaksın ama çok kızartmayacaksın. Şu şekilde olacak.
Evet.
Domateslerimiz de pişti. Şu malzemeye bakar mısın?
Hı hı.
Evet abi.
Artık ekmeğimiz de hazır.
Şöyle.
Etlerimiz de herhalde.
Ekmek de hazır.
Of var ya bu ne oldu abi ya?
Şöyle.
Oy. Bir de enlemesine. Oy oy oy.
Şu şekilde dağılımını gör. Abi.
Şöyle birinci şişimiz. Şöyle ikinci şişimiz. Şöyle üçüncü şişimiz. Görüyor musun abi? Şöyle.
Efsane bir şey oldu bu.
Sarıyorum abi.
<laughs> Zar bakalım nasıl kapanacak.
Sarıyorum.
Of of of.
Buyurun abi.
Vallahi ellerine sağlık. Harika oldu Sem Usta. Dostlar, <laughs> anneler, babalar, Sem Usta. Kuzum sen ne yaptın böyle ya? Vallahi bu gerçek dürüm bu mudur diyorsun?
Abi gerçek atom bombası yaptık ya sana. <laughs> Gerçek ya bilmiyorum.
Bunu nasıl yiyeceğiz peki?
Ama
Yeme şeklini bana anlat da ben onu ona göre.
abi hiç hiç şey yap yok abi, direkt ağzına
Kopartarak mı yiyelim böyle? Direkt böyle bir parça başlıyorum. Ya Allah bismillah. Hmm. Abi. Bak sarımsak, dana eti, kuyruk yağı bambaşka bir şey olmuş ya.
Ustam zehrini al.
Bambaşka bir şey olmuş. Zehrini de alacağım şimdi. Böyle üç şiş gelecekler. otuz beş liraya yiyip buradan vuracaklar Samandağ'ına.
Aynen abi, <laughs> duramaz artık.
Veya gelirken de gelirken de yiyecekler.
Şöyle bir şey belirteyim.
Heh. Hı.
Ee, atom dediğimiz zaman biz acısını biraz fazla koyuyoruz. Ha, müşteri bunu istemeyebilir.
Hı hı.
Hani acısız da yapabiliriz.
Baksana bunu. İşte senin bir uygun vermenin şeyi, kasapsın aynı zamanda. Kendi hayvanlarınız, kendi çiftliğin hayvanlar.
Kasabız kendi çiftliğimizden, evet kendi. Evet.
İşçilik sana ait, mekan sana ait.
Tabii biz kendimiz, mekan bizim.
Heh.
İşçiliğini biz yapıyoruz.
O yüzden bu fiyatlar düşebiliyor. Burada başka yemekler de var arkadaşlar. İşte meze çeşitleri var. Kebabın envai çeşidi var.
Kebap, çeşit çeşit kebap yapıyoruz, evet.
Ustam pişiremeyeceğim bir yeri yok etin.
Tabii ki yok. Haş, ya şöyle fırında da pişiriyoruz.
Et işi sen ustamdan sorulur. Heh, fırınlar da var aynı zamanda.
Kuzu fırın yapıyoruz. Ne bileyim yani envai çeşit dediğin gibi ızgara.
Hmm. Benim hayal gücüme bağlı.
Aynen.
Bu senin hayal gücün.
Evet.
Bu senin hayal gücün. Böyle bunu bir işçi emekçi kardeşim gelse bunu yese burada iki gün daha acıkmaz ya. Şuna bak.
Mümkün değil.
Vallahi şunu ben zehrini alıyorum izninle.
Bir ömürlük. Buyurun.
Şöyle bir zehrini alayım. Oy kuzum. Var ya. Ya Allah bismillah.
Afiyet olsun abi.
Hmm. Mekan nerede tam olarak burası?
Abi biz Arsuz merkezdeyiz. Merkezde sayılırız.
Hı hı.
Merkez buradan beş yüz metre, bir kilometre civarı bir şey yani. Yol üstünde. Arsuz yolu üzerinde.
Vallahi çok çok güzel lezzetler.
Restorantımızın üç bölümü var ayrıca.
Hı hı. Hı hı.
Teras bölümü var. İç mekan var.
Evet.
Bir de bahçe bahçemiz de var.
Deniz de görüyor buradan. Deniz de görüyor.
Deniz deniz yok. Denizi görmüyor ama yakın yani. Denize beş yüz metre falan.
beş yüz metre mesafede.
Evet.
Dostlar, bu şifalardan yiyin. Kaçırmayın bunları. Bak, öpüşüm. Sana da yaptırayım bir tane bundan.
Vallahi yerim ya.
Sen de ye.
Bir üçlü.
Efsane bir şey. Görüşmek üzere.